Akif Erdem. 34 yaşında. Erzurum doğumlu. Fizik öğretmeni.
Günaydın sınıf, günaydın. Günaydın sınıf, oturabilirsiniz. Evet 12A. Artık başlıyoruz. Kapı artık kilitli değil arkadaşlar. Ayağa kalk. Arkadaşlar, gerçek etrafa parçaları dağılmış bir puzzle gibi. Onları fark etmeniz gerek. Bu parçaları toparlayıp büyük resmi görmeniz gerek. Büyük resmi görmek içinse... Artık derse başladık. Ben gelemem ki şimdi, gelemem ki ben şimdi nasıl geleyim ben? Gelemem, gelemem. Sınıf arkadaşınız Rüya neden öldü? Bu bir sınav. Tek soru, tek cevap. Yok mu cevap? Hı?
Hayır, benim suçumdu.
Hayır, senin suçun değildi.
Benim suçumdu.
Hayır, senin suçun değildi. Ve bu soru sizler tarafından cevaplanmadan bu okuldan dışarı çıkamayacaksınız. Öğretmenler sınav yaparken soruların cevaplarını bilirler. Ama sınav sorularının yanına cevap anahtarını da koymayız. Gerçekten bunu yapacağınızı düşünmediğimi mi sandınız?
Aramızdan biri kesin suçlu mu yani?
Ne suçlusu müdürüm? İçerideki manyak aklı sıra bizimle oyun oynuyor. Nasıl olmamızı bekliyorsun Akif Hoca? He? Rezil ettin bizi, herkese rezil ettin.
Herkes bize suçluymuşuz gibi bakıyor.
Çünkü maalesef aranızda gerçekten de bir suçlu var. Karısı, çocuğu ne hallere düşecekti? Düşündün mü hiç? Utançlarını düşündün mü hiç? Bütün bu yaşadıklarından sonra Harun Hoca eğer kendi canına kıysaydı ne yapacaktın o zaman? Irmaklar kendi suyunu içemezler. Ağaçlar kendi meyvelerini yiyemezler. Güneşin ışığı yalnızca kendi için değildir. Bunun sayesinde sonsuz hayat olur. Birbiri için yaşamak doğanın kanunudur. Eğer ortada bir biz varsa ben olabilirim. Eğer ortada bir sen varsa ancak ben o zaman var olabilirim. Beklettiğim için kusura bakmayın. Hayatta hiçbir şey yalnızca kendisi için var olmaz. Hiçbir şey. Öğretmen! Ben Akif Erdem! Bana söylemediğiniz bir şeyler yok değil mi? Şu halinize bakın. Şu halinize bakın.
Şu an bile tek derdiniz kendinizi kurtarmak. Ben sizinle aynı tarafta değilim.
Aslında biraz meşguldüm ya. Bir deliyle uğraşıyoruz.
Nasıl derler? Bir deli kuyuya taş atmış, 40 akıllı çıkartamamış.
Ben senin bu akıl oyunlarından hiçbir şey anlamıyorum. Çünkü benim için doğru da yanlış da tektir. Ve sen şu an yanlış yapıyorsun.
Ben artık herkesin cebindeyim, telefonundayım, evindeyim, iş yerindeyim. Gerçeği söylemek insana bedel ödeten bir şeydir. Çabalayacağız senin başka çaresi yok. Başka çaremiz yok. Hayatta en değer verdiğin şeyi elinden alacağım. Eğlence var ama hiç söylemiyorsunuz. Çok fazla baskı var. Mesele ölüm kalım olunca karar vermek de zorlaşıyor tabii.
Sen masumsun.
Rüyanın ölümünün boşa gitmemesi, rüya gibi başka hiç kimsenin kurban edilmemesi için ben bu yolun sonuna kadar gideceğim.
Sizin de çok yakından bildiğiniz üzere çok az bir ömrü kaldığını bilmesine rağmen mesleğini yapmaktan vazgeçmedi.